Selamun Aleyküm hanımlar. Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size kese lif modeli yaptım. Bunun karelisini yapmıştım. Uzununu da yaptım. Dedim bir de kesesini yapayım ki takım yapsınlar. Normalde bu kahverengi çok güzel bir kahverengi. Siyaha dönük bir kahverengi. Ama burada o kadar güzel görünmüyor. Gerçekten çok güzel, çok da kolay bir model. Hemen teyzeniz şuradan anlatmaya başlasın. 2, 4, 6, 8, 10, 12 fıstıkla başladım. 4, 1, 2, 3, 4 beyaz yaptım. 1, 2, 3, 4 de kahverengi, 4 de beyaz. 4'te 4 yaptıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi beyazın üstüne kahverengi, kahverenginin üstüne beyaz. Beyazın üstüne kahverengi, böyle gördüğünüz gibi böyle gidiyor. 1, 2, 3, 4 paketten bitirdim. Arkası önü yok. Şöyle bakın, arkası da aynısı. Önü de aynısı. Teyzeniz hemen şöyle kenara koysun. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hemen şöyle küçük bir parça size göstersin. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlayalım. Hanımlar, bir de şunu demek istiyorum. O kendini biliyor. Yani birileriyle benimle uğraşıyor. Dertleri ne? Neden benimle uğraşıyorsunuz? Sorununuz ne? Ben anlamadım. Ben kimseye bir zararım yok. Kimseyle de uğraşacak bir halim yok. O yüzden ben kim benimle uğraşıyorsa, kim benimle hakkımda ne düşünüyorsa Allah onlara 10 katını versin. Diyecek bir şeyim yok. Sizden ricam benimle uğraşmayın. Yani bilmiyorum neden, dertleri ne, onu da anlamadım. Gerçekten insan hani zoruna gidiyor. Ne istiyorsunuz? Derdiniz ne? Sıkıntınız ne? Onu da anlamadım. Şöyle 12 tane fıstık yapayım. Şöyle teyzeniz göstersin. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 fıstıktan sonra 13'ü de kapatıyorsunuz. 14'ü kapatmadan hemen şuraya. Tekrar söyleyeyim. 12 fıstıktan sonra 13'ü de kapatıyorsunuz. 14'ü kapatmadan devam ediyorsunuz. 4 tane beyaz yapmamız gerekiyor.
Ya herkesin yapacağı bir model. Hem kolay hem kullanışlı. Yani güzel bir model. Bilmiyorum, karelisini de yaptım. Videoyu sizlerle paylaştım. Uzunu da yaptım. Videosunu paylaştım sizlerle. Şöyle 4 tane beyazımızı yaptık. Kahverengi ipim bitmişti. Süt kahvesiyle işte ne diyorlar bu renge bilmiyorum. Onunla size gösteriyorum. Bakın 2, 4 tane yaptık. Ondan sonra 4 de bu renkten. Siz istediğiniz renkten yapabilirsiniz. Yani aslında anlatsam da olur çünkü çok kolay bir model olduğu için, hani bir nakışı falan olmadığı için siz kendiniz de hiç beni dinlemeden yapabilirsiniz. Şimdi şöyle 4 tane de ondan yaptım. Geri beyazımı bağlantısını yaptım. Geri buradan 4 tane de beyaz yapacağım. Şimdi dönüyoruz. Bakın bu ipiniz burada kalıyor. 2, 4 beyaz, 2, 4 bu renkten, 2, 4 beyaz. Geri beyazın üstüne aynı beyaz gidiyorsunuz. 4 sıra yapıyorsunuz. Şöyle bir sıra daha yapayım. Çünkü hani göstermeme gerek yok. Kolay bir model olduğu için sadece başlangıç kısmını göstereyim. Şöyle bir sıra daha, 4 sıra beyaz. Şöyle teyzeniz göstersin. 2, 4 beyaz yaptıktan sonra beyazınızı bırakıyorsunuz. Ha isterseniz içinden geçirerek götürün, isterseniz o tarafa ayrı bir beyaz bağlayabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gidiyorsa öyle yapabilirsiniz. Hamdolsun olsun. Rabbim çok şükür. Şöyle 4 tane de bu renkten yapalım. Bu da bittikten sonra bırakıyorsunuz, beyazınızı alıyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Bu sırayı da tamamlayalım çünkü kolay. Size anlatayım. Ondan sonra videomu kapatayım. Şimdi şöyle teyzeniz bir göstersin. Bakın 4 sıra yaptım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 sıra, 4 sıra, ondan 4. Dörtler dörtler. Ondan sonra isterseniz ipinizi kopartın. İstersen kopartmadan şuradan beyazın üstüne zaten bu renkten gidiyorsunuz. O kahverenginin üstüne de beyaz gidiyorsunuz. Aynı buradan düze düz başlıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Şimdi beyazın üstüne kahverengi gittik. Onun üstüne de kahverenginin üstüne de beyaz. Yani bunun hiçbir zorluğu yok. Şu sırayı da yapayım. Şöyle kahverenginin üstüne de beyaz gittik. Burada beyazınızı bırakıyorsunuz. Kahverengi ipini, yani aslında kahverengi değil de renk olarak süt kahvesi mi diyorsunuz artık, bilmiyorum ne diyorsunuz. Beyazın üstüne de bu. Şunu da başa getireyim, tamam. Hanımlar şöyle uzaktan göstereyim. Gördüğünüz gibi 4 sıra 4'te 4 yapıyorsunuz. Gene 4 sıra bu renkten, 4 sıra beyaz. Şöyle modelimizi getirelim. Gördüğünüz gibi 4 bundan, 4 bundan. Beyaz olunca kahverengi koyuyorsunuz. Kahverengi olunca beyaz. Zaten şöyle belli. Biraz sonra onu göstereyim. Hemen şuradan küçük de az şeyini göstereyim. Bakın buradan 1, 2 bırakmışım. Buradan da 2 bırakmışım. Ondan sonra da 3 sıra az kenarını yapmışım. Onu da küçücük göstereyim. Şuradan hemen küçük bir bakın 2 tane bırak. Tabii 2 parça üst üste hani daha koymadan önce şu az şeyini de yaparsınız. Ondan sonra üst üste koyarsınız. 2 fıstık bıraktıktan sonra fıstığınızı kapatıyorsunuz. Onun üstüne de bir fıstık. Hemen şuraya. Hızlıca yapıyorum çünkü kolay olduğu için.
Şöyle. Tekrar teyzeniz bir anlatsın. Bakın 2 buradan bırakıyorsunuz. 2 de buradan bırakıyorsunuz. 2, 4, 6, 8 de az kenarı oluyor. Hemen şöyle döndükten sonra aynı buradan bir fıstık yapıyorsunuz. Yani çok kolay. Fıstığımızı kapattık. Onun üstüne bir fıstık. Hemen şunu da göstereyim bakın. Hemen şuraya. Şöyle az kenarını böyle devam ediyorsunuz. Şöyle. Bir tane daha teyzeniz yapsın. Şimdi fıstığınızı yaptıktan sonra hemen şuraya ikisini beraber kapatıyorsunuz. Şöyle. Bir de hemen şuradan kenarını da göstereyim. İkisini üst üste koyduktan sonra iki parça yapacaksınız ya. Üst üste koyduktan sonra şuradan bir tane fıstık, bir de şuradan bir tane fıstık. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Yani illa bu modelden de yapmanız şart değil. Kenarını kendiniz nasıl yakıştırıyorsanız öyle yapın. Bir tane zincir. Geri aynı yere iki kere tam köşeye geldiniz. Köşede şimdi tekli bir tane yapacağız ki köşeler bürüşmesin. Şimdi şunu da bir yapayım. Bir tane zincir. Şu köşede bir tane tekli yapın. Kapatıyoruz. Tekli yapacaksınız, köşesi düzgünce oluyor. Onu da kapattık. Bir tane zincir. Aynı yere iki kere batırıyorsunuz. Bir de şuraya ikisini beraber kapatıp kenarını böyle işliyorsunuz. Dediğim gibi şu köşeyi düzgünce bir tane yapın ki bürüşmesin. Hemen şöyle teyzeniz bir modeli getirsin. Şöyle gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10, 12 fıstıkla başladık. 4 sıra beyaz yapıyoruz. 4 sıra kahverengi, 4 sıra beyaz. Şöyle uzaktan göstereyim. Bakın beyazın üstüne kahverengi, kahverenginin üstüne beyaz. 4'er sıra. 1, Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 kutudan bitirdiniz. Arkası da aynısını yapıyorsunuz. Ondan sonra şu az kenarı gösterdim. Bakın buradan 2 fıstık, buradan 2 fıstık, buradan 8 fıstık. 3 sıra yaptıktan sonra arka tarafta 3 sıra yapıyorsunuz. Üst üste koyup burayı zincirle bağlattırıyorsunuz. Ondan sonra kenar işlemesini örüyorsunuz. Kenar işlemesini gösterdim. Özellikle köşelerde bir tane fazla yapacaksınız ki kenarı bürüşmesin. Şöyle tekrar göstereyim bakın. Kenar oyası da aslında yakışmış bir şey. Şöyle tekrar uzaktan göstereyim ki görün. 12 sıra yapıyor, 12 fıstık yapıyorsunuz. İlk 4, 8, 12, 16 sırada da bitiriyorsunuz. Modelimiz bu. İnşallah düzgünce anlattım. Düzgünce size gösterdim. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Eğer teyzenizi seviyorsanız, ya teyzem küçük de olsa bize model gösterin diyorsanız, abone ücretsiz, bir de beğeni yapıp 3-4 kelime de yorum yazarsanız beni mutlu edersiniz. Dediğim gibi kahverengisi çok güzel ama burada böyle değişik görünüyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Teyzenizi unutmayın. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın. Bir kusurum varsa da hakkınızı helal edin.